Özellikle gebeliğin ikinci yarısından itibaren bebek hareketleri başladıktan sonra anne adayların en çok merak ettiği konulardan bir tanesi. Bebek karnımda ne şekilde duruyor? Bunu niçin merak ederler? Bir kere öncelikle bebeğin işte karnında severken bebeği acaba başı nerede, poposu nerede, kolları bacakları nerede, sırtıyla mı vuruyor, ayaklarıyla mı vuruyor, elleriyle mi vuruyor? Onu merak ettikleri için. İkincisi de bebeğin başının nerede olduğunu anlamak için. Çünkü çoğu anne adayına göre, ki bu gerçek değil, bebeğin başı aşağı dönmüşse bu erken doğum olacağı anlamına gelir. Halbuki gerçekte bebeklerin çoğu daha gebeliğin ilk haftalarından itibaren baş aşağı durmaya başlar. 20. haftadan itibaren daha doğrusu aslında. Neden? Çünkü bebeğin başı nispeten daha ağırdır ve yer çekimine göre aşağı döner. O yüzden de bebeğin baş aşağı durmasıyla doğum arasında hiçbir bağlantı yok. Yine bebek acaba doğum kanalına girdi mi girmedi mi onu merak ederler. O yüzden bebeğin rahim içindeki pozisyonunu bilmek isterler. Peki biz nasıl anlıyoruz bunu? Diyelim ki elimizde ultrason yok. Birazdan göreceğiniz görüntülerde Leopold manevraları adı verdiğimiz elle muayene ile bebeğin rahim içinde nasıl durduğunu anlıyoruz. Bunu yapması o kadar kolay olmadığı için deneyebilirsiniz ama yanılma olasılığınız nispeten fazla olacaktır. Yine de istiyorsanız denemenizde bir sakınca yok. Önce iki elle üst tarafa bakıyoruz. Baş mı popo mu diye. Sonra yanlara doğru geldik. Sırt nerede, kollar bacaklar nerede diye. Şimdi aşağı geldik. Baş kısmı acaba kanala girmiş mi yoksa serbest oynuyor mu diye. Ve özellikle baş kısmıysa ne tarafa bakıyor baş diye. Şimdi de rahim içine girip başın girmediğine bakıyoruz.